Az o şey deyirsən, ortadakı. Hə.
Oradadır. Ama benim iki gözümün önünde ürəyi
Bəli.
Nerede?
Bir de İzmir, Türkiye depreminden sonra bak şey.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Diye bize söylemeler.
Yeni gelenler hoş geldi. Bakü'deyiz. Azerbaycan'da biliyorsunuz. Deprem oldu. Şu anda aşağı indik.
Bu görüp de Türkiye'nin depremini neçə qədər
Hatta böyle göstereyim, insanlar da indi aşağıya falan.
Bir çığlık çığlığa bir kaçtı. Anne, olmuyorum anne.
Şu anda.
Korkma anneciğim.
Acaba kaç şiddetli oldu, ne oldu deprem belli değil. Bekliyoruz şu anda.
Ne yapalım, bir kafede falan oturalım mı?
Yok canım ya, çıkarız birazdan eve de ya.
Ya sen ben korkuyorum.
Düzdür. Əşi olan saat 3-də də ola bilərdi. Uje biraz sakitləşir.
Anne ben 10. Mərtəbədən evə təməl atıp.
Neyse. Arkadaşlar gelenler yayını beğenirse sevinirim. Dışarıdayız. Deprem oldu. Normalde canlı yayın açmam bu saatte biliyorsunuz. Ama şu an açtık. Bakalım yani. Korktuk ya. Baksanıza dışarıda millet dışarı çıktı böyle. Bakü'de kaç şiddetinde oldu ne oldu belli değil de. Bir açıklama kısmına yazarsanız internetten bakacaklar. Bakanlar ya da. Bayağı bir sallandık ya. Hatta bayağı bayağı bir sallandık. Şöyle size söyleyeyim. Valla Umut bilmiyorum ya. Yani deprem oldu da şiddetini bilmiyorum. Kaç şiddetinde oldu, nasıl oldu? Yani biz bir anda ben kızımı alıp dışarı çıktım, hemen aşağı indim. Öyle göstereyim, insanlar da indi aşağıya. Biz bir de 10. katta oturuyoruz. Baya böyle bir sallandı beşik gibi ya. Eyvallah Kemal Doğusoy. Teşekkür ederim. Vallahi ben hissettik ya, biz indik aşağıya. Şöyle bir kenara geçeyim de. Kızımı aldım. İşte hemen merdivenlerden indik aşağıya.
Vallahi anlamadım yani. Bilmiyorum, belki biz yukarıda oturuyoruz diye çok sallandık ama şu anda aşağıya da inen bayağı kişi var yani. Bayağı bayağı bir kişi var hatta. Şu anda yani gecenin bu saatinde şöyle göstereyim. Tarafta insanlar inmiş aşağı. Sağ olasın, teşekkür ederim. Vay be lan. Biz Türkiye'de deprem olmaz. Hani deprem oluyor. Azerbaycan'da yaşayalım biraz daha depreme yakın gitmeyelim dedik. Burada deprem oldu ya. Demek ki <laughs> depremden kaçış yok. Bir şekilde bundan etkileniyorsunuz yani. Zeynep İsmailzade, vallahi Allah yardımcın olsun. Benim de yani kapalı alanda ben de durmayı çok sevmiyorum. O kötü bir fobi. Allah ne bilek ya. O değil de benim kızım şimdi annesiyle beraber, benim kızım çok korktu. Aşırı derecede ya. Sağ olasın hepimizin. Bakü'de olan var mı aranızda? Hisseden oldu mu yani? Veyahut da bilgi var mı? Kaç şiddetinde oldu, nedir? Gerçi çok büyük değildir diye düşünüyorum ama gene de bayağı bir salladı ya. Bayağı bir sallandık yani. Oy oy. Telefonuma bildirişi geldi zelzeleyle bağlı. Bir şiddetini falan söylüyor mu? Veyahut da bir bilgi var mı? Valla bizim telefonlara falan bir bildirim de gelmedi. Bilmiyorum ya. Herhangi bir bildirim bir şey de gelmedi. 5,5 mu? Şimdi düşünüyoruz eve girsek mi, girmesek mi, ne yapsak? Eve gidelim mi, gitmeyelim mi? Yani. Depremin merkez üssü neresi? Yani nerede olur? Vay be, dört bölge birden. Yani merkezi neresi depremin? Belli mi yani şurada oldu, burada oldu tarzında?
Yani Azerbaycan mı merkez üssü? Çünkü vallahi bilmiyorum benim o <clears throat> çünkü benim olduğum yerde bayağı bir hissediliyor. Kaçmazdı. Kaçmazda ne olduysa vallahi bilmiyorum biz 10. katta bayağı hissettik ya. Bayağı ben böyle böyle sallanıyorum ya. Şöyle şöyle. Benim kızım bayağı korktu. Aslında ben evde oturmaya devam ederdim. Kızım bayağı olunca hemen kızı kaptığım gibi indirdim aşağıya. İlk başta bir depremin geçmesini bekledik. Deprem bitti. Sonra Sueda ile beraber indik aşağı. Hadi ya şöyle yani bayağı sallandınız mı? 5.4 Hazar Denizi'ne yazın. Yani başka sitede. Burada vallahi baksanıza insanlar şu anda göstereyim şöyle bulunduğum yerde. Herkes aşağı iniyor şu anda evlerinden, binalardan. Belki hayat evlerinde yani bahçeli, müstakil evlerde pek hissedilmemiş olabilir ama burada bayağı hissedildi ya. <laughs> Benim pişiğim bana evde bile geçiyor. <laughs> Yani sen de pişiğinin de valla pişiğin senden önce kaçar zaten olumsuz bir şeyde. Valla köyünü bir saniye oldu diyorsun ama biz yani ben olduğum yerde şöyle bir en az bir 10 saniye falan sallandık yani şöyle biz bir. Ne 10 saniyesi belki 15-20 saniye yani böyle bir sallandık yani. Ben bir saniye diyorsun ama vallahi biz var ya saniyelerce sallandık. İnan ki saniyelerce sallandık yani. Rabbim kimseye yaşatmasın, hakikaten çok kötüydü ya. Ben bir de o sırada mutfaktaydım. Pişiğin korkak da ha. Ya o emin ol ona bir şey olmaz, o ufak ya. Yani o bir şekilde saklanır, şey yapar. Ama insanlar için zor ya. Çünkü kedi ufacık bir yere sığabilir ama biz nereye sığacağız? Zeynep, biz nereye sığalım? <clears throat> Vallahi bayağı bir şiddetliydi ya. Zeynep nerede oturuyorsun? Hissolunmadı diyorsun.
Nerede oturuyorsun? Yok, Bakü'nün neresinde yani? Onu sormuştum. Yok Kemal, burayı şöyle bir şey var. Şurada mesela burası çok katlı ama burası biraz merkeze yakın. Yani genellikle burada çok katlı binalar çok fazla yok ya. Esenyurt gibi değil yani. Hani var şey değil, biz Nerimanov'dayız. Çok katlı binalar var ama hani çok yok. Nesim rayonunda. Biz valla Nerimanov'dayız. Bilmiyorum ya hani böyle ya şu pozisyonda sallandım, bak size göstereyim şöyle. Şöyle bir sallandım yani. O sırada mutfaktaydım. Benim hanım dedi ya deprem oluyor dedi. Kafamı kaldırıp şeye baktım. Kızı tuttum dedim tutayım dedim. Depremin geçmesini bekleyelim. Geçti, aşağı indik. Çünkü kattayız yani, Allah korusun. Deprem anında inmeye kalksak sıkıntı en azından. Ya tamamen ticari faaliyet ya. Tamamen ticari faaliyet. Şu anda yani. Onu sana söyleyebilirim. Tamamen para kazanma amaçlı. İnşallah binalar sağlamdır ya. Düşüncem o ki inşallah binalar sağlamdır. Ya sizin bina şey, bu şey 4 mertebeli falan mı? 9 mertebelilerden mi? Onlardan mı? 9 mertebeli, 4 mertebeli bina onlar için sağlam diyorlar ya. İyas Online teşekkür ederim. Çok sağ olasın. 5 mertebeli. Yani Allah korusun ya. Vallahi biraz şöyle bir yarım saat, bir saat daha geçsin. Bakalım bir hallere, durumlara göre. Yani ona göre eve tekrar geri çıkacağız. Sonuçta mecburuz bir yandan eve çıkmaya. Ondan sonra böyle yani. Arkadaşlar yayını beğenebilir misiniz size zahmet olmazsa? Vallahi sıkıldım ya. Biraz canım sıkıldı. Dedim yayın açayım. O sırada hem de telaşım da geçsin. Biraz rahatlarız. Sağ olun, sizler de yazıyorsunuz.
Hani Bakü'de deprem olmazdı. Hani olmayacaktı. Hani burası deprem bölgesi değildi. Yani bizi kandırdılar mı yani? Onu düşünüyorum şu anda. <laughs> Kandırıldık mı diyorum ya. Vallahi. İşin esprisi tabii de. Korkmadım değil yani. Bir ufaktan korktuk yani. Hazırlanıyordum ben de evde. Sabah eşyalarımı hazırlayıp yarın yola çıkmayı düşünüyordum İstanbul'a doğru. Doğrudur İbrahim. <clears throat> Zeynep Hanım da aynısını söylüyor. Biz de, o da 5 mertebeli binada, ben de hissetmedim diyor. 5,5 mu oldu? Ya evet. Vira söylediler. Haçmaz açıklarında olmuş galiba. Sağ olasın Erdinç Uzunboy. Teşekkür ederim. Cümlemize. Vallahi sıkıntılı oldu yani. 5 ülkede olmuş evet. Ya Kenan, 9.9 şiddetinde deprem olsa bırak sen Azerbaycan'ı, Azerbaycan'ın etrafında yani 4-5 tane ülke daha yerle bir olur. Allah da göstermesin. Böyle saçma sapan troller de yapma. Terbiyesizlik yapma. Vallahi hazırlayın yani, mantıklı. Yok, bina falan yıkılmadı. Allah göstermesin canım, yıkılmasın da ya. Mucize ve bilgi 5,5 şiddetinde olduğu söyleniyor. Ben de burada arkadaşların yazısından, işte burada millet konuşuyor. Onları kulak misafir oluyorum. Oradan aldığım böyle bilgiye göre 5,5 şiddetinde olduğu söyleniyor. Hazar Denizi merkezi diyor. İnşallah. Kardeşim, arkadaşının numarasını bana Instagram'dan ulaş, gönder. Adresini biliyorsan gönder. Senin için giderim şimdi, sorun değil. Yani arkadaşının nerede yaşadığını burada biliyorsan, adresini biliyorsan Giderim yani, sorun değil. Yani depremle de alakalı değil. Normalde de giderim yani. İnsanlık hali, her şey olabilir. Instagram'dan ekle beni, Emrullah AG. Orada özelden yaz bana. Arkadaşın telefon numarasını, adresini biliyorsan yaz. Gider bakarız ya. Elimize yapışmaz yani. Evet. Yok yok, bina falan herhangi bir yıkılma, herhangi bir şey yok. Sadece bizim oturduğumuz bina yüksekti. Yüksek olduğumuz için biz çok fazla hissettik yani. Sadece ben biraz fazla hissettim yani işin açıkçası. Yok, korkacak bir şey yok ama dediğim gibi yani benim kızım biraz çok panik yapınca ben onu alıp aşağı indim. Baktım bayağı kişi de aşağı iniyor. Yine de bir şöyle bir bekleyelim biraz. Vallahi kardeşim internetin, bizim evde internet kesildi mi onu bilmiyorum. Ben şu an telefondan bağlanıyorum. Herhalde ondandır yani. <clears throat> Başka bir sebebi olamaz yani. Yani Bakü'de dediğim gibi ben Nerimanov'da oturuyorum. Burada 10. katta oturuyorum. Yani deprem 5,5 şiddetinde de olduysa beni yani hakikaten ya da ben çok hissettim, bilmiyorum. Biz bayağı sallandık yani. Aleykümselam ha kardeş. Öyle işte, bakalım işte, hanım çocuk aşağıdayız. Birazdan <clears throat> geçeriz <clears throat> diye biliyorum eve. <coughs> Özür dilerim. Aleykümselam karışık bilgiler. Aleykümselam, hoş geldin. Nefade 2000. yılda şiddetli zelzele oldu Azerbaycan'da, evet. Valla ben telefondan bağlanıyorum. Size görüntüm nasıl geliyor bilmiyorum. Eski telefonumdan bağlanıyorum. Biraz şey tarih telefon, o yüzden şehirde hiç yok. Yani olsa öyle bir şey haberi hemen çıkar zaten. Herkes bilir ya. Ki 5,5 şiddetindeki deprem bir bina yıkacağını zannetmiyorum yani.
Bize deniz aşırı çok problem olmaz inşallah. Evet, o yüzden diyorum yani ben ondan dolayı hani etkilendim bayağı bir ya. Bir de bu Türkiye depremi, Maraş depremi sırasında da biliyorsunuz yani kanalda gene videoları var. O zaman da işte bu depremle ilgili çok böyle yani burada işte yardım bu diye şimdi biraz onun psikolojisi de var. İster istemez bir sallanınca insan korkuyor yani. Acaba mı diyorsun yani? Vallahi karışık bilgiler bilemeyeceğim yani. İn, inmesen de olur, insen de olur. Ne diyeyim şimdi ben şimdi sana ne desem boş yani. Ben dediğim gibi yani 10. katta olduğumuz için biz biraz fazla sallandık, endişelendik. Biz biraz da o yüzden indik aşağıya. Yani bunun arkası gelir mi ne olur onu bilmiyorum. <clears throat> Umarım pek de bir şey olmaz. Neyse Allah göstermesin bir daha da Azerbaycan'a geldik depremde yaşamadık demeyiz yani. Yani onun saatini kimse bilemez ya. Yani sana biri saat veriyorsa bu konuda o sallıyor yani. Televizyonda profesörü bile söylese o sallıyordur, emin olabilirsin. Onun saatini bilemezsin yani. Öyle bir teknoloji yok yani. Öyle bir teknoloji olsa bu teknolojiyi Türkiye'de kullanırdı, Japonya'da kullanırdı yani. Onun saatini kimse bilemez. Ama arkasına artçılar gelir mi? Gelebilir. Ancak bu olabilir yani. Artçılar gelebilir ama saatini kimse bilemez. Vallahi Google neye göre bildirim gönderiyor onu bilmiyorum ama dediğim gibi yani onun saatini bilemezsin yani. O zaman düşünsene herkes evinde otursun saat 4'e kadar, 4.30'a kadar. Herkes 4.30'da aşağı insin. Yani bu tarz şeylere itibar etmeyin, ben size söyleyeyim. Tedbirli olun ama itibar etmeyin. Yani deprem şu saatte olacak, yok şöyle olacak. Tedbirinizi alın ama itibar etmeyin. Eyvallah, sevindik güzel arkadaşın iyidir yani şu bir şeyin bir sıkıntı yok yani herhangi bir şey. Sadece biz dediğim gibi yani biraz fazla sallandık. Biraz da tedbir amaçlı aşağı indik. Yani abartılacak bir şey yok. Onu önce söyleyeyim size.
Ayten burada. Kızımla beraber. İnşallah Perviz sıkıntı olmaz. Yok, sıkıntı olacağını zannetmiyorum ama evet, tedbiren de olsa böyle biz bir yarım saat, bir saat dışarıda bir kalalım. Sonra çıkarız. Depremi hisseden var mı aranızda Bakü'de olup burada yaşayan? Yıkım böyle dağıntı olmuş. Yani dağıntı derken sallantı mı demek istiyorsun? Anlamadım onu. Eliye, Türkiye'ye dönmüyoruz. Buradayız. Ben Türkiye'ye gideceğim yarın. Yani yarın akşam ya da çarşamba günü sabah yola çıkacağım. Ben Türkiye'ye gideceğim. Ondan sonra yani şu anda şöyle bak etrafı göstereyim. Ablam bak ara bara konuşuyor depremle ilgili birine bir şeyler anlatıyor. Şöyle. Erdinç görebildiniz mi? Ya işte ben onu söyleyecektim. Ben yarın ya da ertesi gün sabah Türkiye'ye gideceğim kendi şahsı adıma. Ondan sonra kendim gideceğim. Evrak işlerim var. Onları halledeceğim. Birkaç gün Türkiye'de kalıp buraya geleceğim. Bugün gündüz canlı yayın açmıştım. Orada da söylemiştim. Canlı yayın kaydı kanalda da duruyor. İzleyebilirsiniz. Sonra buraya geleceğim. Avrupa'ya gitmek için zaten evrak almak için gideceğim. Sonra onu vereceğim. Avrupa olmazsa buradan 2 ay sonra Avustralya'ya geçeceğim. Hangi mahalle burası? Nerimanov. Yani geldikten sonra bir 2 ay kadar buradayım. 2 ay içerisinde işim oldu oldu olmadı. Buradan Avustralya'ya geçeceğim. Bir de ben burada şimdi bazı mekanların işlerini aldım. Bir de kendim ufak tefek iş yapmaya çalışıyorum. O yüzden aldığım işleri de teslim edip bitirmem lazım. Burada yine ben yani vizem de çıksa buradan belli bir süre çıkamam çünkü aldığım işleri bitirmem lazım yani.
Müşfikabat. Müşfikabat diye bir yer var mı Bakü'de? Vallahi bilmiyorum ya, olabilir. Ama kulağıma da yabancı gelmiyor ama. Yani sanki orayı öyle bir yer duydum ama şu anda izleyenlerin arasında Bakülü kardeşlerim var. Onlar cevap yazar şimdi sana. Sağ olasın Erdinç Uzunboy. Teşekkür ediyorum. Allah sana da rahatlık versin. İyi uykular, sağlıklı saatli günler diliyorum. Yok ya, yani bina sallandığı zaman ayağım sallanır. <laughs> İleri kaçarım ya koşarak. Aliyev, Türkiye'de mi yaşam daha kolay, Azerbaycan'da mı? Türkiye'de daha özgürsün, daha rahatsın, onu sana söyleyeyim. Öncelikle bunu sana söyleyebilirim. Yani Türkiye buraya göre daha özgür bir yer ama şu an ekonomik şartlardan dolayı söyleyeyim ben sana. Azerbaycan bir tık daha iyi. Yani ekonomik açıdan. Ama burada da maaşlar çok düşük. Çalışma süreleri çok uzun. Bu gibi durumda çık. Yok be. Yalan inanmayın ya. Üf.
Şey dedim, bir kafede oturalım mı?
Otururuz.
YouTube'da canlı açmısan.
Aha. Ah, Ayten'i soruyordunuz. Ayten.
Bu nə uzaylıya oxşuyur. YouTube'da niyə canlı açmısan?
Ya ben ne yapayım, benim için YouTube ya.
Sabır alo.
Türkiye'de yaşam daha kolay. Evet eşim. Bak varmış. Zeynep Hanım söyledi. Bakü'nün kentlerinden biriymiş.
Vallahi biz sallanmış Yayğan sallandı.
İşte görüyorsunuz. Hep bir dedikodu var.
Deyirlər ki, saat 2-3 falan.
Valla Mahir Bey, zannetmiyorum ya. Yani ha, olabilir. İkinci bir deprem olabilir. Olmaz değil de yani şu saatte şu güçte falan bu tarz haberlere itibar etmeyin. Ben size söyleyeyim. Türkiye'de de bunu yaşadık yani yakın zamanda. Sağ olasın, teşekkür ederim Solo Türk. Aynen, kötüydü yani hani bilmiyorum ben, çoğu arkadaş biz hissetmedik falan diyor ama bilmiyorum, ben yukarıda yüksek bir yerde oturduğum için ben şahsen çok hissettim yani bunu. Ve şu an bütün herkese bakın şöyle göstereyim. Dostuyla akrabasıyla konuşuyor. Yok şu kadar deprem olacak, bu kadar deprem olacak. Şöyle olacak.
Ferit Bey doğrudur. 5,5 şiddetinde oldu. Belki dediğim gibi 5,5 şiddeti 5,5 şiddeti belki çok bir büyük değil ama Türkiye'de hissedilmiş kadar yani Kars, Iğdır, Ağrı oralarda hissedilmiştir. Bir şey soracağım. 5 ülkede birden hissedilmiş.
Ülkədə
Aha, hissedilmiş. Denizde olmuş. Hazar Denizi'nde, Haçmaz açıklarında. Ondan sonra işte 5 tane ülke gelmiş.
Xaçmazda oldu be.
Aksaray'da yaşıyorum, hissetmedim. <laughs> Ben Aksaray'da yaşıyorum. Normaldir. Evet. Eğer denizde olursa sen de Maçdağ'da his olunacak. <laughs>
Nə deyir?
Gidelim de.
Nə deyir?
Nereye?
Deyir qorxsa sizə gəlin.
Onların evində zəlzələ oldu.
Nənə qədər. Anasını həyat evi. Kağız elə bu düşüb başımıza. <laughs>
İstəyir bu göz.
Neyse arkadaşlar, ben şimdilik yayını kapatıyorum. Sonra gene açarım. Şimdi başka bir yere geçeceğiz. Yani bir yerde oturacağız. Şimdi dışarıdayız.
Nə?
Bəs bayaq yığan kim idi? Səbinə deyildi.
Rüfətdir bu. Yo, elə bildim Səbinədən Rüfət idi.
El sever sallama sallama.
Rüfət 90 42 40 neçə. Səbişinki də 40 neçə, 45 demiş, nə deyir.
Nə dedi?
Baki çöktü. Baki nereye? Arkadaşlar ben geçmiş olsun abi.
Bu da fürsətdən istifadə edir.
Sağ olasın.
Burada müharibə.
Ondan sonra kapatıyorum şimdi yayını. Sonra tekrardan açarım.